Selamlar. Şimdi ne yapıyoruz? İnsan hakları hukuku çalışıyoruz birlikte. Küçük etkinlikler yapacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet diyoruz ve ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Ben soru yazdım tahtaya arkadaşlar. Soruların cevaplarını yazdım altına. Birlikte soru cevap çalışması yapacağız. Sonra da ders notumuzdaki etkinliği çözeceğiz. Akıllı tahtayı çekeceğim buraya. Sonra insan haklarını halletmiş olacaksınız. Evet. İnsan haklarının özellikleri nelerdir? Eminim hepiniz artık öğrendiniz, bunu sayıyorsunuz. İnsan haklarının temel özellikleri nelerdir? Haydi gelin birlikte bakalım. Doğuştan da değil mi? Yalnızca insan olmam sıfatıyla bir takım haklarım vardı. Herhangi bir şey yapmama gerek yoktu. Doğuştan insan hakkına sahip oluyordum ben doğarak. Evrensel, temel hak, mutlak, sözleşmeye konu olamaz, bir şarta bağlı kılınamaz, vazgeçilemez, devredilemez, bireysel hak ve bölünmez hak olarak geçiyordu insan hakları. Ayrıca insan hakları devlete karşı da ileri sürülebilen haklardı. Peki ikinci sorumda bana bunu soruyor. Diyor ki devletin insan hakları alanındaki yükümlülükleri, yükümlülükleri nelerdir diye soruyor. Bazen bir gülme geliyor bana böyle. Size de oluyor mu? <laughs> Tanıma. Devlet insan haklarını tanıyacak. Tanımakla kalmayacak, koruyacak. Korumakla kalmayacak, teminat altına alacak, temin ve tedarik edecek, saygı gösterecek, sahip çıkacak demiştik devlet için. üç. Dünyadaki ilk anayasal belge bin iki yüz on beş İngiliz Magna Carta'sıdır demiştik. Peki dünyadaki ilk yazılı anayasa neydi hatırlıyor musunuz? bin yedi yüz seksen yedi A B D Anayasası, diğeri de ikinci de Fransız Anayasası. Peki Türk hukukundaki ilk anayasal belge neydi? Senedi İttifak. İlk Osmanlı Türk Anayasası neydi? Kanuni Esasi. Peki temel hak ve hürriyetlerden söz etmeyen tek anayasa hangi anayasaydı? bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasıydı arkadaşlar. Hakları negatif statü, pozitif statü ve aktif statü olarak gruplandıran hukukçu kimdir demiş? George Jellinek'ti arkadaşlar. altmış bir ve seksen iki Anayasası'nın da sınıflandırması Jellinek sınıflandırmasına uygundu. Negatif, pozitif statü. Negatif haklara biz ne diyorduk arkadaşlar? Kişinin hak ve ödevleriydi değil mi? Devlet kafasına göre bu alana müdahale edemiyordu. Pozitif haklara ne diyorduk? Sosyal ve ekonomik haklar diyorduk. Temel anayasamızda sosyal ve ekonomik haklar. Aktif statü haklarına da ne diyorduk biz? Siyasi haklar adını veriyorduk değil mi? Kişi dokunulmazlığı, konut dokunulmazlığı, yerleşme, seyahat hürriyeti, özel hayatın gizliliği, din ve vicdan hürriyeti gibi haklardı.
Eğitim, öğrenim hakkı, çalışma ve sözleşme yapma özgürlüğü, dinlenme hakkı, sosyal güvenlik hakkı, kıyılardan yararlanma, konut hakkı, sendika hakkı gibi haklardı. Aktif statü hakları, Türk vatandaşlığı, seçme seçilme, vatan hizmeti, kamu hizmetine girme, dilekçe hakkı, vergi ödevi gibi haklar da aktif statü haklarıydı. Devam. beş. Hakları kuşaklara göre sınıflandıran hukukçu kimdir? Arkadaşlar hakları birinci kuşak haklar, ikinci kuşak haklar, üçüncü kuşak haklar, dördüncü kuşak haklar, gak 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 haklar diyen sınıflandıran <laughs> hukuku, hukukçu kimdi? Vasak değil mi? Karel Vasak tarafından sınıflandırılmış demiştik. Devam. Gülmeyin. Berk niye gülüyorsun? Sana olmuyor mu arasını? Ne yapayım? Zor bir kelime. Hukuk, hak, gak, guk, gak, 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 guk. Oluyor vallahi bazen. Yani bazen hak deyip gideceğim diyorum yani. <laughs> Birleşmiş Milletler ne zaman kurulmuştur ve merkezi neresidir demiş. Arkadaşlar insan hakları uluslararası alanda korurken karşıma kim çıkmıştı? Birleşmiş Milletler yapısı. Birleşmiş Milletler bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulmuş, merkezi New York, yüz doksan üç tane ülke Birleşmiş Milletler üyesi ülkeler olarak ne yapmaktaydı? Geçmekteydi. Devam. Birleşmiş Milletler'in yargı organı ve merkezi neresidir demiş. Birleşmiş Milletler'in yargı organı kimdi arkadaşlar? Yargı organı düşünüyorum düşünüyorum. Uluslararası Adalet Divanı Birleşmiş Milletler'in yargı organıydı arkadaşlar. Merkezi Lahey'di ve şeyi soruyor, onu söyleyin. Birleşmiş Milletler'in yürütme organı kimdir? Yürütme organı da kimdi? Güvenlik Konseyi. Güvenlik Konseyi'nde daimi veto yetkisi olan beş tane devlet vardı. Dünya beşten büyüktür demiştik. Firça diye kodlamıştık. Neydi onlar? Fransa, İngiltere, Rusya, Çin Halk Cumhuriyeti ve A B D olarak karşımıza çıkmıştı. Tamam mı? Devam. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yargılama alanına giren suçlar nelerdir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar Uluslararası Adalet Divanı ile Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni karıştırmayın. Uluslararası Adalet Divanı Birleşmiş Milletler'in neydi? Yargı organıydı. Merkezi Lahey'di. Uluslararası Ceza Mahkemesi ise Birleşmiş Milletler'le ilişkili ancak Birleşmiş Milletler'e bağlı değildi. Özerk bir yapısı vardı. Onun da merkezi Lahey'deydi yine. Görev alanına giren suçlar nelerdi? İ S S S'ydi. İnsanlığa karşı işlenen suçlar, saldırı suçları, savaş suçları, soykırım suçları, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne giren, kapsamına giren suçlardı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi ne zaman imzalandı? on Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz. Hatta on Aralık ne olarak kutlanıyordu dünyada? Dünya İnsan Hakları Günü olarak on Aralık'ın kutlandığını hatırlayalım. Arkadaşlar Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni kim hazırlamıştı?
Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu hazırlamıştı. Birleşmiş Milletler'in Genel Kurulu'da ne yapmıştı bunu? Kabul etmişti. Peki İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin hukuki anlamda bağlayıcılığı var mıydı? Ee, hukuki anlamda bir bağlayıcılığı yoktu. Şimdi burada genel kültür olsun diye de verdim. Güncel kültürel gelişmeler çıkıyor yani. Birleşmiş Milletler tarafından bazı günler ilan ediliyor. Bunlardan bazılarına bakacağız. on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü şimdi söyledim. yirmi Kasım Dünya Çocuk Günü. yirmi beş Kasım Kadınlara Yönelik Şiddetle Mücadele Günü. üç Aralık Dünya Engelliler Günü olarak Birleşmiş Milletler tarafından tanınan, bilinen, anılan günler olarak karşımıza çıkıyor. Tamam mı? Birleşmiş Milletler insan haklarının uluslararası alanda korunmasından söz etmişti. Sonra bir de ne vardı? Avrupa Konseyi bölgesel bir korumaydı. Soru onunla ilgili. Avrupa Konseyi ne zaman kurulmuştur? bin dokuz yüz kırk dokuzda kurulmuştur arkadaşlar. Peki Avrupa Konseyi bin dokuz yüz kırk dokuzda kuruldu. Türkiye ne zaman üye olmuştu? Yine o da bin dokuz yüz kırk dokuz yılında üye olmuştu. Arkadaşlar Avrupa Konseyi'nin merkezi neresiydi? Birleşmiş Milletler'in merkezi neresiydi? Onu yazmış mıydık? Evet. Birleşmiş Milletler merkezi New York'tu. Avrupa Konseyi'nin merkezini de hatırlayalım. Neresiydi? Strasbourg Avrupa Konseyi'nin merkezini oluşturan yapıydı. Avrupa Konseyi'nin temelini oluşturan sözleşme neydi? Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamında genelde kişi ve siyasi hakları vardı. Avrupa Sosyal Şartı da sosyal ve ekonom-, ekonomik hakları ne yapmıştı? Düzenlemiş demiştik. Devam. Avrupa Konseyi'nin karar organı kimdir diye sormuş. Kim? Karar organı hop Bakanlar Komitesi. Danışma organı kimdi? Parlamenter Meclis. Arkadaşlar Bakanlar Komitesi kimlerden oluşuyordu? kırk yedi tane üye vardı değil mi Avrupa Konseyi'ne? Ee, Bakanlar Komitesi dediğimiz yapı üye devletlerin dışişleri bakanlarından oluşuyordu. Parlamenter Meclis'te de üye devletlerin parlamentolarından seçilen kişiler vardı temsilen. Onlar yer alıyorlardı. Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde kaç tane yargıç vardı? kırk yedi tane. Yargıçları kim seçiyordu? Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi. İnsan Hakları Komiserini kim seçiyordu? Onu da yine Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi seçiyordu demiştik. Evet, geldim. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin tarihlerine bakacağız şimdi arkadaşlar. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ne zaman imzalandı? bin dokuz yüz elli. Yürürlüğe ne zaman girdi? bin dokuz yüz elli üç. Türkiye Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ne zaman imzaladı? bin dokuz yüz elli dört. Bir daha söylüyorum. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi bin dokuz yüz ellide imzalandı. elli üçte yürürlüğe girdi. Türkiye Sözleşmeyi bin dokuz yüz elli dörtte imzaladı. Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi vardı bir de. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye bireysel başvuruyu ne zaman tanıdı? Zorunlu yargı yetkisi ne zaman tanıdı? Yazmamışız tarihleri, yazalım. Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bireysel başvuruyu bin dokuz yüz seksen yedi yılında tanıdı. Artık Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bireysel başvuru hakkım var dedi.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargı yetkisini ne zaman? Evet, ben artık onun kararlarını tanıyorum ne zaman söyledi? Bundan üç yıl sonra söyledi. bin dokuz yüz doksan yılında da o çıktı, tamam mı? seksen yedi doksan. Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kimler başvurabiliyordu? Arkadaşlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne niye başvuruyorum ben? Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamında ve onun protokolleri kapsamındaki güvence altına alınan hakların ihlali gerekçesiyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuruda bulunabilirsin diyor. Kimler başvurur? Devletler başvurur, kişiler, kişi grupları, hükümet dışı kuruluşların başvurduklarını söylemiştik. Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yargıçlarını kim seçer? Şimdi söyledim, kim seçiyordu? Parlamenter meclis seçiyordu. Kaç yargıçtan oluşuyordu toplamda? kırk yedi tane yargıç vardı. kırk yedi yargıcın görev süresi kaç yıldı arkadaşlar? dokuz yıldı. dokuz yılda görev yapıyorlardı. Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru süresi neydi arkadaşlar? Başvuru süresi iç hukuk yollarının tüketilmesinden itibaren dört ay içinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuracaksın demişti bana. Peki başvurular nasıl olacaktı? Yazılı, mail yoluyla, e-posta yoluyla da yapılabiliyor muydu? Yapılabiliyordu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin toplandığı yer neresiydi? Strasbourg. Başvuru için T oralara gitmeye gerek var mıydı? Hayır, yoktu. Mail, e-posta yoluyla yapılabilir demiştik. Mahkemenin dili neydi? Yargı dili Fransızca ve İngilizce. Başvurular üye ülkelerin dilleriyle de ne yapılabiliyordu arkadaşlar? Yapılabiliyordu. Tamam mı? İç hukukta korumada Anayasa Mahkemesi'nden söz ettik. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı ne zaman tanınmıştır? iki bin on Anayasa değişikliği ile bireysel başvuru hakkı tanındı. Peki Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvurularına kimler bakıyordu? Anayasa Mahkemesi'nin bölümleri bakıyordu. Bölümler başvuruyu ne üzerinden inceliyordu? Dosya üzerinden inceliyordu arkadaşlar. Gerek görürse duruşma yapılmasına da ne yapabilir demiştik? Karar verebilir. Peki ne kadar süre içinde başvuracaktım? E, tüm hukuk yollarının tüketilmesinden itibaren otuz gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurma hakkım vardı. Mazeretim varsa on beş gün ama mazereti belgeleyen, kanıtlayan şeylerle başvuruda bulunabiliyordu. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bir Türk yargıç var arkadaşlar. Kim? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde görev yapan Türk yargıç kim? Saadet Yüksel. Ondan önce Ayşe Işıl Karakaş vardı. Şu anda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde görev yapan Türk yargıcımız kimmiş bizim? Saadet Yüksel'miş, tamam mı? Bu sorularla bir kere daha bir toparladık, tekrar ettik arkadaşlar. Şimdi akıllı tahtayı çekeceğim yanıma. Kitabımızdaki etkinliklere bakacağız birlikte. Küçük bir etkinlik var kitapta. Sonra da bitiyor. Çekip geliyorum akıllı tahtayı ben. Akıllı tahtayı çektim, geldim. Şimdi on tane doğru yanlış sorumuz var. Diyor ki doğruları da yanlışları ya yazınız. Evet, bakalım. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru iki bin on anayasa değişikliğiyle tanınmıştır. Doğru, biz zaten biraz önce öğrendik bunu dedim. Canım sen de sorumlusun. Ay.
Evet, devam. Peki Anayasa Mahkemesi ne zaman kurulmuştu hatırladınız mı? bin dokuz yüz altmış bir ile kurulmuştu. Yüksek mahkemelerimizden biriydi. Bireysel başvurulara kim bakıyordu? Bölümler bakıyordu. Ne kadar süre içinde başvuruyordunuz? otuz gün. Avrupa Birliği'nin yargı organı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'dir demiş. Ha ne münasebet canım dedim. Yanlış. Uh-oh dedik. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi nerede? Kimin bünyesindeydi arkadaşlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi? Avrupa Konseyi bünyesinde yer alıyordu. Nerede toplanıyordu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi? Strasbourg. Birleşmiş Milletler'in yargı organı Uluslararası Adalet Divanı'dır. Oo dedim, bravo sana, doğru. Uluslararası Adalet Divanı Birleşmiş Milletler'in neydi arkadaşlar? Yargı organıydı. Doğru söylemiş. Biraz önce tekrar ettim. Bir daha aynı şeyleri tekrar etmiyorum. Tekrar istiyorsanız başa sarabilirsiniz. Tamam mı? Devam. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirisi'nin hukuki bir bağlayıcılığı yoktur. Evet, İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin hukuki bir bağlayıcılığı yoktur arkadaşlar. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin temelini oluşturan sözleşme de aynı zamanda neydi? İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ydi. İnsan haklarını kuşaklara göre sınıflayan hukukçu kimdir? Karel Vasak. Evet, sınıf Vasak'tır demiş. Doğru yani. Peki şeye göre sınıflandıran kimdi? Hukuk, e, negatif statü, pozitif statü, aktif statü Jelinek sınıflandırıyordu. Bu ifade de doğru. Peki şöyle bir soru sorsam. seksen iki Anayasası hangi yöntemi benimser desem? beşi mi altıyı mı? altıyı. Bizde de Jelinek sınıflandırması dedik. Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bireysel başvuru hakkını bin dokuz yüz seksen yedi yılında tanımıştır. Doğru, doğru. Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin zorunlu yargı yetkisini ne zaman kabul etmişti? bin dokuz yüz doksan yılında kabul etmişti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru sürem ne kadardı? dört ay olmuştu artık. Peki Avrupa Konseyi'nin temelini oluşturan sözleşme Magna Carta'dır. Aa, yanlış. Şu doğruydu, şu yanlış. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin temelini oluşturan şey pardon Avrupa Konseyi'nin temelini oluşturan sözleşme neydi? Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ydi. Kişi ve siyasi haklar vardı. Peki Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin devamı niteliğinde olup sosyal ve ekonomik haklara yer veren sözleşme neydi? Avrupa Sosyal Şartı olarak karşımıza çıkmıştı o da, tamam mı? İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi on Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde kabul edilmiştir. Doğru. Hatta on Aralık ne olarak kutlanıyordu? Dünya İnsan Hakları Günü olarak kutlanıyordu. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası temel hak ve hürriyetlere yer vermemiştir. Evet, yirmi bir Anayasası'nda temel hak ve hürriyetlerden söz ne yapılmamıştır? Edilmemiştir. Doğru. Peki bizim en özgürlükçü anayasamız hangi anayasaydı? bin dokuz yüz altmış bir Anayasası olarak karşımıza çıkıyordu arkadaşlar. yirmi birde temel hak ve hürriyetlerden hiçbir şekilde söz edilmemişti. Böylelikle etkinliklerimizde ne yaptık? Tamamladık arkadaşlar.
Ve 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 İnsan hakları ünitesi bir ünite daha bitti. Kaldı bir ünite, ne kaldı? İdare hukuku kaldı arkadaşlar. İdare hukuku da çok keyifli. Ama şimdi siz bir ünite bitirdiniz. Hem de yeni eklenen bir ünite bitirdiniz. Bir rahatlama zamanı geldi. Bence güzel bir mola verin. Azıcık dinlenin. Sonra sorularını çözersiniz. Size insan hakları ile ilgili bir şarkı armağan etmek isterdim ama aklıma herhangi bir şarkı gelmiyor. Bir gelen şu anda İnsanı insandan. Devamını da hatırlamıyorum. Kim söyledi onu da hatırlamıyorum. Şu an o geldi aklıma. Siz güzel bir şarkı açın. Benim için dinleyin arkadaşlar, tamam mı? Kendinize çok çok iyi bakın. İdare hukuku videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.